Evet, geldiniz mi Mustafa, Zehra?
Evet, geldik.
Mustafa'nın doğum günü için alışverişe gidiyoruz. Birkaç parça bir şey eksikti. Havada Mustafa'nın şansına mis gibi.
Evet, gidelim Evet.
Mustafa, hava harika bugün şansına.
Arkadaşlar bugün biraz erken de çıktık. Hem ortam sakin.
Evet.
Alışveriş.
Yani hem erken çıktık ki çünkü yapacağımız birkaç şey var. O yüzden geçe kalmasın diye biz de böyle sabahın 9'unda çıktık.
Evet. Hava tam bir yaz havası Mustafa şansına. Çok güzel hava arkadaşlar.
Evet,
Alışverişte
Gerçekten
mükemmel
görüşürüz.
harika.
gerçekten.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Alışverişte görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, evimize geldik. Dışarıya çıktık. Hani söylemiştim, birkaç parça bir şey alacağımızı söyledim. Bu şekilde masa süsü aldık. Balonlar aldık. Sarı, mavi. Bunları Mustafa beğendi. Sarı mavi olmasını istedi. Böyle bardaklarımız var. Bunların hepsini Mustafa kendisi seçti. Sadece M harfimizde fazla seçenek yoktu.
Burada çatışım.
O yüzden böyle renkli almak zorunda kaldık.
Ali sayarım renkini.
Evet, mısırlarımızı koymak için bunları Mustafa beğendi.
Ben bu Lelo.
Bakın arkadaşlar, yıldızlı tabak, bunları da Mustafa beğendi.
Brown.
Anne yıldız olsun dedi, biz de yıldız aldık.
White. Yellow.
Ve şunu aldık.
Green.
İyi ki doğdun yazısı. Bu şekilde böyle.
Pink. Pink.
Daha sonra görüşürüz hazırlarken arkadaşlar.
Red. Mavi.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bakın Mustafa'nın doğum günü masasını hazırladık. Mustafa şu an dışarıda, ablasıyla dışarıya çıktı. Böyle bu şekilde kendimiz, her şeyimizi kendimiz yaptık. Mustafa'nın M'si sarı, mavi ve birazcık pembe ağırlıklı. Böyle mısırlarımız, mini pastalarımız. Bunları Zehra ablası hazırladı Mustafa için. Marshmallow, çikolatalı. Hepsi süper oldu. Umarım Mustafa da beğenir. Bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Biraz sonra Mustafa gelecek. Ben ablasına söyledim biraz sonra getirirsin diye. Mustafa geldiği zaman görüşmek üzere. Arkadaşlar Mustafa ile Zehra geldiler. Mustafa gel bakalım, masanı beğenecek misin?
Açma.
Tamam, aç ablası.
1, 2, tada!
Aa, çok güzel. Muhteşem olmuş. Makaronlar çok güzel.
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Bak hepsini senin için hazırladık.
Evet, mısırlarımız, mini mini pizzalarımız, böreklerimiz, her şey var Mustafa.
Ablanla uğraştık, yaptık.
Makarona. Aa, bunlar.
Bak, pastayı da sen istedin diye pembiş çilekli.
Evet, sen aynen sen pembe istedin diye biz de pembe aldık.
Arkadaşlar meyveli istedi, böyle pembiş. Biz de onun istediği gibi yaptırdık.
Evet, Mustafa 5 yaşına giriyor.
Evet, bak orada her şey var.
Beğendin mi Mustafa masanı? Nasıl olmuş?
Çok
Bak burada kocaman M var Mustafa.
Ay makaronlar çok beğendim.
Evet, onları ablan senin için yaptı Mustafa.
Evet.
Ablanla uğraştık bir gün boyunca. Ablan beğendin, çok iyi oldu.
Makaronlar çok güzel rengarenk.
Evet bak böyle her şey renkli renkli, mavi, sarı, böyle hafif bir pembe karışımı mükemmel bence de.
Hepsini çok beğendim. Hepsi çok güzel.
Evet mükemmel.
Muhteşem.
İyi, ne güzel, beğenmene biz de çok sevindik.
Abla biliyor musun? Ben bunu istediğim için annem bunu aldı.
Ama çok güzel böyle arkadaşlar, üzerinde bir sürü meyve var. Ahududu var, evet çilek bile var, muz var, kivi var.
Evet, Mustafa onu beğendi diye o şekilde aldık.
Evet mükemmel.
O zaman mumları yaktığımız zaman tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, koronadan dolayı maalesef kimseyi çağırmadım. Böyle ailece kutlayacağız.
Evet, korona olmasaydı
İnşallah seneye korona biterse arkadaşlarıyla güzel bir doğum günü yaparız.
Mustafa'nın arkadaşları gelemedi. Evet.
Mustafa, ne oldu, bir durgunlaştın anneciğim?
Herhalde mutluluktan.
Mustafa arkadaşlarını istiyordu normalde ama korona olduğu için maalesef çağıramadık.
<laughs> Evet. Arkadaşlar olsaydı çok güzel olurdu ama aşkım artık bir dahaki sene inşallah. Yani.
Heyecanlandın mı? Evet arkadaşlar. Hadi bütün mumları söndür anneciğim.
Öbür Tamam, bitti.
Arkadaşlar, Mustafa'nın doğum gününe özel babası da kameralara çıktı.
Tamam.
Normalde pek sevmiyor aslında kameralara çıkmayı ama bugüne özel Mustafa'nın hatırına yok
O sönmez, o sönmez.
Tamam, bitti.
diyemedi. Evet Mustafa, nice seneler anneciğim.
Evet.
Öpeyim.
Bu şekilde ailece kutluyoruz. Koronadan dolayı maalesef.
Evet. Korona olmasaydı artık kuzenlerin, arkadaşların da
İnşallah seneye korona biterse bütün arkadaşlarını çağırırız.
Beğendin mi?
Hep beraber güzel bir doğum günü kutlarız.
Görüşürüz.
Evet, şimdi artık eğlence zamanı.
Mustafa bir daha.
Evet arkadaşlar, Mustafa poz veriyor.
Canlanma. Bir daha.
Evet.
Mustafa şirin şirin poz verirken bakın. Gözü de Mustafa'nın pastasında.
Bana bak.
Geç babaanne, bir de sizi ben çekeyim.
Ulan büyüdük.
Evet.
Üflüyor.
Üfleme, üfleme, üfleme.
Savaşı koymuş.
Dur bir de ben şöyle çekeceğim senden beraber.
Arkadaşlar, Mustafa'nın babaannesiyle halası bize sürpriz yaptılar. Onlar da doğum gününe geldiler sağ olsunlar. O yüzden Mustafa da mumlarına yeniden üfleyecek. Hadi üfleyebilirsin.
Hadi üfle, bir de hep beraber resim çekilelim de.
Nice hayırlı yaşların olsun Allah.
İnşallah
Aynen. Ömrün hep böyle güzel olsun inşallah Mustafa.
Annenle babanla.
Tamam.
İnşallah.
Hadi ablan yardım etsin sana, beraber kesin.
Hadi keselim. Evet, tamam. Kestik.
Tamam.
Oo, çok güzel.
Evet, Mustafa'ya halası hediye getirmiş. Bakalım ne almış. Bakalım içinden ne çıkacak.
Aç bakalım.
Hadi Mustafa.
Basıyorum, atıyorum. <laughs> Çok da yakışıklı olmuş maşallah.
Diğer tarafından aç.
Mustafa çok heyecanlandı.
Zehra sen yardım et.
Diğer tarafından aç. Buradan buradan bak.
Zehra sen yardım et.
Aha buradan.
Hele başlamışlar ki.
Aha buradan çıkar. Çıkar oradan. Hı, heh, tamam.
Ne varmış içinde Mustafa?
Araba.
Oo, çok büyük bu arabalarını.
Bence otopark seti gibi bir şey.
Aslında daha büyük araba almak isterdik ama.
Vay arkadaşlar, bakar mısınız?
Gelsin. <laughs> Gelsin.
Çok güzel bir garaj seti almış halası.
Evet.
Şöyle açalım. Ben sana yardım edeyim Mustafa.
Dur bekle. İlk önce. Evet.
Ama artık onları babacığınla kurarsın halam.
Bence de.
Dur bakalım Mustafa. Vay, bu parça halinde bunları kuracağız daha sonra. Kurduğumuz zaman tekrar gösteririz size arkadaşlar.
Artık bunlar ne zaman kuracak bu?
Bu şekilde içinde arabaları var.
Çok güzel bunlar. Artık oyna.
Evet. Halamıza teşekkür ediyoruz güzel hediyesi için. Evet, halamıza çok teşekkür ediyoruz bu güzel hediye için. Kurduğumuz zaman tekrar gösteririz arkadaşlar size.
İçi sizin hediyeniz şey.
Şimdilik bu kadar. Mustafa şimdiden başladı oyuncaklarıyla oynamaya.
Bunları kalmaz ki.
Mustafa kurmadan başladın oynamaya.
Ay ne geliyor?
Ve de
Ay bu
Oh my god.
ikinci sürprizimiz geldi.
hepsinden güzelmiş.
Vay.
Çok güzelmiş şu.
Halam bizi gezmeye götürecek misin?
Mustafa?
Bana bak hele. Emin. Sefer.
Oo.
Mustafa bak, çok istediğin uzaktan kumandalı arabanı aldık.
Çantanı bana ver. Gel bana hele babaannen ne hediye almış sana.
Baban aldı. Mustafa, beğendin mi hediyeni? Evet arkadaşlar, bu da Mustafa'ya bizim hediyemiz.
Teşekkür et babacığına. Babana teşekkür et. Öp babana.
Kumandalı araba geçen gittik aldık. Mustafa'ya sürpriz olsun diye bugün gösteriyoruz.
Emin.
Bak Mustafa.
Bana bak. Benim hediyem yok ama benim hediyem de bu. Gel. Ben hediye alamadım annem.
Ondan hediyem ama.
Arkadaşlar, babaannemizin de hediyesi.
Tamam.
Yaşlılar malum dışarı çıkamadığı için parasını vermiş. Kendisi ne isterse alacakmış. Ona da çok teşekkür ediyoruz.
Kendi alsın, babası alır.
Daha sonraki videolarda görüşürüz.
Tamam, daha sonra oynarsın. Al.